Merhaba güzel takipçilerim, güzel izleyicilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni dinleyen herkese teşekkür ediyorum. Her gün yeni fallarla karşınızdayım dostlarım. Sizin niyetinize içtim kapattım. Kim izliyorsa, kim dinliyorsa onun niyetine özel açılacak bu. Bakalım neler çıkacak. Beğenip yorum atanlara, abone olanlara da teşekkür ediyorum. Neyse haliniz o çıksın yorumunuz diliyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Ve açıyorum güzel dostlarım. Evet, bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar burada bir yatan biri var. Ee, rahatsızlıkları var bu kişinin. Siz olursunuz, çocuklarınız, kardeşleriniz, yeğenleriniz olur. Umarım şifa verir. Allah dert, çaresi olmayan dert vermesin. Onu söyleyeyim size. Bu kişi ama manevi yönden biraz mutsuz. Yani biraz böyle onu güldürmek lazım, eğlendirmek lazım. Daha rahat hastalığı atlatabilmek için. Geçmişte arkadaşlar biri sizin mal, mülk, mirasla ilgili bir konuda yalan yere imza attırdı mı, sizi kandırdım ya da kefil oldunuz da borcumu ödemedi. Ailenizden birinde bu durumu yaşamış olabilir. O kişi şu anda bin pişman sizi kandırdığı için, size böyle dalavereler yaptığı için karşınıza çıkacak. Yakın bir zamanda karşınıza çıkacak bu kişi. Bakalım ne olacak? Özür dileyecek galiba o sizden. Şöyle söyleyeyim, babanız ya da dedeniz size çok güzel dualar ediyor. Bakın burada. Yaşlı bir adam çıkmış, çok dualar ediyor. üç beş yıl önce çalıştığınız iş yerinden arkadaşlar size bir dönüş olabilir. Neyle alakalı bilmiyorum ama e, bir dönüş olabilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yine de siz dikkatli olun derim arkadaşlar. Burada büyük bir şahlanmış tavuk görüyorum. Yani altın yumurtlayan tavuğunuz olacak. Maddi olur, manevi olur, özel hayatınızla ilgili olur. Çok güzel bir altın yumurtlayan tavuğunuz çıkmış. Bundan siz de faydalanacaksınız. Siz de yararlanacaksınız güzel dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Dostlarım şöyle söyleyeyim. Burada bir temelden bir yer alacaksınız, yapacaksınız. Yani yeni bir inşaat başlayacak. Aşkla ilgili olur, maddi olur, evle ilgili olur ama yeni bir inşaat başlıyor, inşa ediyorsunuz. Öyle söyleyeyim size. Fatma'nın F'si ve Edirne'nin E'si. Bu kişi arkadaşlar sıkıntının içinde, karanlığın içinde. Bu kişi sizden gelip özür dileyecek. F ve E harfi ve sizden yardım isteyecek. Beni sadece sen kurtarabilirsin diyecek.
Çenesi sivri, burnu uzun bir kadın var. Çok fitne fesat bir kadın arkadaşlar. Ama bu fitne fesatlığın ceremesini de çekecek. Burada iki tane kolye çıkmış. Ya kolye alıyorsunuz ya kolyeni satıyorsunuz ya da iki kolye hediye geliyor size. Burada büyük bir doğum günü kutlaması var arkadaşlar. <coughs> üç dört ay içerisinde sizin olur, çocuklarınızın, kardeşlerinizin olur, yakınlarınız olur. Büyük bir kutlama. İlişkisi olan, sevgilisi olanlara sesleniyorum. Ee, şöyle söyleyeyim, bu işi artık ciddiye bağlayacaksınız. Ee, düğün salonu bakmaya başlayacaksınız. Ciddi ciddi böyle çeyizler düzmeye başlayacaksınız. İki tarafta çünkü birbirini çok seviyor. Bir ayrılık yok. Umarım hayırlısıyla evlenir, yuvanızı kurarsınız. Ama kimin ne dediğine takılmayın. Kimseye hayatınıza burnunu sokturmayın dostlarım. O zaman işler karışıyor işte. Bir şey seçeceksiniz. Yani bu ne bilmiyorum ama bu seçtiğiniz şey sizi bayağı böyle bir sevindirip bayağı böyle bir mutlu edecek bir şey olacak. Bir şey seçeceksiniz. İki tane göz var üzerinizde. Bunların biri kıskanıyor, biri para anlamında. İki tane göz çıkmış. Etrafınızda büyük bir baykuş var arkadaşlar. Yani okul, eğitim, kariyer, işte sizin yükselmenizi istemeyen, özel hayatınızda hep mutsuz olmanızı isteyen bir baykuş. Belki de en yakın arkadaşınız, bilemezsiniz. Burada bir araba alıyorsunuz, ya araba satıyorsunuz arkadaşlar. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için. Ankara, Rize, Hasan'ın H'si, size büyük bir sürprizi var. Karşı cinsten biri bu. Size çok özel, e, güzel bir sürprizi var. Bakalım ne gibi sürpriz olacak dostlarım. Çok güzel bir sağlam bir işe giriyorsunuz. Oraya çiviyi çakıyorsunuz. Belki de ömür boyu çalışacağınız bir iş olacak arkadaşlar. İş olsun da arkadaşlar çalışılır, bilek gücüyle her şey kazanılır. Şöyle söyleyeyim, e, anneniz, babanız, ablanız, abiniz olabilir. Sizi böyle bazı konularda kısıtlıyor mu? Ama artık kısıtlamayacak çünkü onlarla kavga edeceksiniz. Birini büyük bir şekilde uyaracaksınız. Ona bağırıp çağıracaksınız, hak etmiş. Hep yanlış, hep yanlış, hiçbir düzelme yok hayatında. Onu uyarıyorsunuz. O da sizinle küsüyor. Küsen küsün, uyarın da siz. İki konuda basamak atlıyorsunuz. Biri işte, biri aşkta. İki konuda basamak atlıyorsunuz dostlarım. Burada büyük bir kirpi var. Yani biri var, dikenlerini size atmaya çalışıyor. O yüzden bu etrafınızda gözünüzü dört açın. Dikkatli olun derim dostlarım.
Elinizde kocaman bir şapka var. Bu şapkayı almışsınız, kafanıza takıyorsunuz. Yani kariyer, okul, eğitim hayatında gelişmeler var. Şapkayı yükseltiyorsunuz, öyle söyleyeyim size. Bir hafta on gün içerisinde arkadaşlar beklediğiniz haber gelebilir. Bir hafta on gün içerisinde dostlarım. Şu an iş yerinde arkadaşlar bazı sıkıntılarınız var. Devam ediyor ama şimdi iş bulmak da çok zor. Devam ediyorsunuz. İş bulmadan da çıkmayın derim. Her iş yerinde illaki bir sıkıntı var dostlarım. Biriyle oturup çay kahve içeceksiniz. Sizi çay kahve içmeye davet edecek. Orada çok güzel sohbet muhabbetler dönecek. Burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Burada bastonlu yaşlı bir adam var. Bu adam e, size parayla ilgili bir haber verecek. Yani kendi parasını size mi verecek, mal mülk mü bırakacak? Yaşlı bir adam bu. Genç bir erkek çocuk böyle on dokuz yirmi yaşlarında. Bu kişi size hayırlı bir haberi var. on dokuz yirmi yaşlarında bir erkeğin. Burada büyük bir göl görüyorum. Biraz pis bir göl, sıkıntılı bir göl arkadaşlar. Burada e, pis bir ortamda bulunan bir adam var. Onu kurtarıyorsunuz siz. Ve size çok dua edecek. Maaşınız her an yükselebilir dostlarım. Sizin aileden birinin olabilir. Maaş yükseltisi var. Burada bir kadın var. Aşırı derecede makyaj yapıyor. Ama buna ailesi, sevgilisi, nişanlısı, eşi istemiyor. Ama çok aşırı makyaj yapıyor. Dudakları kalın bir adam var burada. Bu adamın size hayırlı bir haberi var arkadaşlar. Bu adamın dudakları kalın. Biraz yapılı böyle bir adam bu. Bu adamın size hayırlı bir haberi var yani. Onu söyleyeyim size. Burada çarşaflı bir kadın var. Bu kadın çok temiz kalpli gözüküyor insanlar ama içi o kadar fesat, fitne fesat ki etrafına bir sürü yılanlar çıkmış. üç ya da altı ay içerisinde işinizi sağlamlaştırıyorsunuz dostlarım. Maddi olur, manevi olur, aşk olur, iş olur, aile, sosyal çevre derdiniz vardır. Dediğim gibi üç ya da altı ay içerisinde bu sıkıntıyı çözüyorsunuz dostlarım. altı ve üç rakamı çıkmış. altmış üç yaşında bir kadın var. Bu kadın size çok dua ediyor. Anneniz olur, ablanız, babaanneniz, kayınvalideniz olur. Ee, dediğim gibi size çok aşırı derecede dua ediyor. Öyle söyleyeyim size. Bakın Mayıs ayındayız dostlarım. Haziran ya da Temmuz ayında bir tane anahtar alıyorsunuz siz. Çok güzel bir anahtarı elinize alıyorsunuz. Ya Haziran'da ya Temmuz ayında dostlarım. Burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. E, göz ağrısı yaşayan biri var mı sizde ya da ailede? Gözünüze baktırın, ihmal etmeyin. Göz en önemli organımız dostlarım. Burada sürekli bozulan bir araba görüyorum. Bu arabaya para harcamaktan artık yorulmuşsunuz ve bu arabayı siz satacaksınız.
Sustuğunuz bazı şeyler var. İçinize atmışsınız, atmışsınız, biriktirmişsiniz ama bir türlü söyleyemiyorsunuz. Artık ne var ne yok söyleyeceksiniz. Ve içinize atmayacaksınız. İçinize atarsanız daha çok yorulursunuz dostlarım. Hane içinden bir sınava hazırlanıyor. Her şey olabilir. Bu sınavı kazanacağına ben inanıyorum. Çalışan demir bir şekilde pas tutmuyor arkadaşlar. Size çalıştıkça pas tutmazsınız. Çalışmazsanız pas tutarsınız. üç ya da e, dört gün sonra birinin sizi sevmediğini anlayacaksınız. Yani arkadaşınız olur, aile, sosyal çevre, iş, özel hayat. Yani bakışlarından, böyle hal ve hareketlerinden onu sevmediğini, sizi sevmediğini anlayacaksınız. Şu an iki kişi sizin aşırı derecede dedikodunuzu yapıyor. Ama biri gelip size bunları anlatacak, söyleyecek. Duymazsanız zannetmişler ama duyacaksınız. Burada bir telefon çıkmış. Ya telefon alıyorsunuz ya telefon satıyorsunuz. Telefon var. Kendinizle alakalı arkadaşlar birçok böyle bir değişiklikler yapacaksınız. Bu değişiklikler sizi sevindirecek, mutlu edecek, motive edecek, ileriye geçmişi silip geleceğe daha güzel böyle planlar yapacaksınız. Motive her zaman iyidir. bir ve dört rakam var arkadaşlar. Onu söyleyeyim, bakın Mayıs ayındayız. Bu ayın on dördünde bir telefon haberi gelebilir size. Ayın on dördünde. Çok konuşan e, burada bir adam var. Yani bu adam aşırı derecede konuşuyor. O kadar çok, o kadar çok konuşuyor ki. Yani çok konuşan kadın da iyi değil, adamı da iyi değil. Yani yoruyor, insanları yoruyor, öyle diyeyim. Birine bir şans vereceksiniz. Yani uzun zamandır o kişiyi tanıyorsunuz, biliyorsunuz ama böyle bir elektrik, ısınma, bir etkilenme, hoşlanma olmamış. O yüzden şans vermemişsiniz. Şimdi bu kişiye evet deyip bir şans bir deneyeceksiniz. Üç arkadaş mı? Üç kardeş mi? Birbirinize böyle kollarınızı böyle bir sırtınızı dayamışsınız. Ellerinizi omzunuza atmışsınız. Üç kardeş ya da üç arkadaş. Yeni bir işe girişeceksiniz. Bu iş e, sizi bayağı böyle bir sevindirecek, e, mutlu edecek bir iş olacak. iki ve üç rakam var. yirmi üç yaşında bir kadın var burada. Siz olursunuz, çocuklarınız, kardeşleriniz olur, arkadaşınız olur. Bu büyük bir şey kazanacak ve bu kazandığı şeyden size de verecek. Onu söyleyeyim size dostlarım. Bakalım e, tabakta neler çıkacak.
Şöyle sallayalım. Evet. Şu an arkadaşlar derdim çok diyorsunuz. Hangisine yanayım diyorsunuz ama derdi olmayan kimse yok, emin olun. Yoldan birini çevirin, herkesin bir derdi sıkıntısı var. Önemli olan onu düzeltmek, ayaklarınızın üzerinize durmak, pes etmemek, vazgeçmemek. Siz de pes etmeyin, vazgeçmeyin. Dileğiniz kaçıp gitmiş ama siz o dileğinizi yakalayıp o dileğinizi tutacaksınız dostlarım. Bakın bu da tabağınızın içi. Bakalım e, tabakta neler çıkacak dostlarım. Burada büyük bir balina yakalıyorsunuz. Ve siz bu kısmeti, bu hayrı yakaladıktan sonra arkadaşlar kıskananlarınız, gözleriniz çoğalacak. O yüzden bunu hep diyorum. Bir şey olmadan kimseye söylemeyin. Özel hayatınızla ilgili kimseye konuşturtmayın, yorum yaptırmayın, anlatmayın. İşte bir gün dost oluyorlar, bir gün düşman oluyorlar dediğim gibi. Bunlara taviz vermeyin arkadaşlar. Rize, Ankara, <clears throat> Yozgat. Bu kişi size yalan söylemiş, gelip itiraf edecek. Diyecek ben sana yalan söyledim, içim hiç rahat değil. Sana itiraf edeceğim diyecek ve itiraf edecek dostlarım. Üzerinize çok fazla böyle bir kara bulutlar üşüşmüş. Bunların içinde bayan da var, erkek de var. E, bu kara bulutlar bayağı böyle bir üşüşmüş. Bunları bir takip edin, kim olduğunu bulun derim dostlarım. Dostlarım elinizi açmışsınız, böyle bir dua ediyorsunuz. Çok dua ediyorsunuz. Umarım duanız gerçek olur dostlarım. Şöyle söyleyeyim, elinizi atmışsınız, birini tutup böyle bir kendinize çekeceksiniz. O kişiyi orada bırakmak istemiyorsunuz. Kendinize çekip o kişiye çeki düzen vereceksiniz. Derdinize e, derman olacak biri geliyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani sizi sevindirecek, sizi mutlu edecek, düzeltecek, önünüzü açacak, derdinize derman olacak biri çıkıyor karşınıza. İçiniz çok sıkıntılı, çok karanlık. Bakın şu karanlık bölgeyi görüyor musunuz? Çok bunaltmışsınız kendinizi son zamanlarda. Üzmüşsünüz, yıpratmışsınız. Yani ne olacak, nasıl bitecek, ne yapacağım diye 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 kafanız yorulmuş. O kafanızı bir an önce arkadaşlar temizlemeniz lazım. Çünkü siz çok güçlüsünüz, azimlisiniz, merhametli, alçak gönüllüsünüz, başarılısınız. O yüzden bunlara takılıp kalmayın derim dostlarım. Geleceğinize adım atın. Size ya da aile içinden biri bir işe girişebilir, yeni bir işe girişebilir. Umarım hayırlısı olur onun için.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, e, bol bol su tüketin. Yani böbreklerimiz biliyorsunuz suyla çalışıyor. Su içmezseniz taş olur, kum olur. Allah korusun böbrek hastalığı başlangıcı olur. O yüzden e, suyu ihmal etmeyin. Gözünüzü dört açın çünkü size büyük bir sürpriz gelecek. Yani o sürprizde bir şeyler var, içinde bir şeyler var. Onu yakalamanız lazım. Kaçırırsanız o sürpriz gider. kırk yaşın üzerinde burada bir bayan var. Bu bayan e, eşinden ayrılmış, çocuğu var. Şöyle söyleyeyim, e, bu bayan biriyle tanışacak. Yani hayatına yeni biri girebilir bu bayanın. Her ay böyle borç ödediğiniz bir yer var mı arkadaşlar? Onu toplu kapatacaksınız. Yani bir anda bir mucize olacak, o borcunuzu kapatıp borcunuzu kapatıyorsunuz. Harcınız neyse kapatıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Bakın Mayıs ayındayız. Ağustos ya da Eylül ayında. Siz yeni bir iş kurabilirsiniz. Siz ya da aile içinden biri. Yeni bir işe yelken açabilirsiniz. Umarım hayırlısı olur arkadaşlar sizin için. Burada bir sürü küçük küçük lambalar var. Önünüzde bir sürü böyle küçük küçük ışıklar var. O ışıkları tutun, iyi değerlendirin derim dostlarım. Tutamazsanız e, bu ışıklar kimseye kolay kolay gelmiyor. Bu fırsat gelmiyor. Ama size gelecek. Şöyle söyleyeyim, e, sımsıkı sarıp sarmaladığınız biri var. Bu kişiyi çok seviyorsunuz, çok değer veriyorsunuz, sarıp sarmalıyorsunuz. Yani koruyorsunuz, herkesten koruyorsunuz ama <clears throat> bu kişi size e, riyakarlık yapacak kişi. Yani yalanını yakalayacaksınız. İyilik yap denize at derler ya, o misali. İyilik yapıp denize attım ben demişsiniz. Gören görüyor, bilen biliyor zaten. Şöyle söyleyeyim, şöyle okumayanlar açıktan okumaya yazılacaksınız. Okumanın yaşı yok, açıktan devam edebilirsiniz, okuyabilirsiniz. Açık lise, açıktan üniversite, açık ortaokul. Bu şekilde devam edebilirsiniz dostlarım. Hem çalışır hem okursunuz. Uzakta olan e, sevgiliniz uzakta mı? Bu kişi e, sizin e, yanınıza gelecek arkadaşlar. Uzakta olan kimse, o kişi sizin yanınıza geliyor dostlarım. Evet arkadaşlar, genel yorumumuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.